Şef Ahmet Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz bir tatlıyı hazırlayalım. Hemen tarifine geçiyoruz ve elimizden geldiğince eksiksiz bir şekilde tarif edeceğim. Su bardağıyla ölçeğimiz yarısı nişasta, mısır nişastası. Bir çay bardağı suyumuz var. Diğerinde az nişasta kaldığı için onu karıştırıp dökeceğim. Nişastayı iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bir kenara bırakacağız. Muhallebi yapacağız. Tabii ki de herkesin yaptığı muhallebi ayrıdır. Ayrı bir tadı vardır. Benim yaptığım biraz farklı. Siz de nasıl isterseniz onu yapıp ekleyebilirsiniz. 125 gram tereyağımız var. Hemen ocağa aldık. Onun içine de yarım su bardağı un atıyoruz. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı unumuz var. Onu attık ve iyice karıştıracağız. Yani kavuracağız. Rengi değişince hemen 1 litre sütümüzü üstüne dökeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hemen renk almaya başladı yavaştan. İyice kavurun, rengi sarı olana kadar, yani kahverengi sarı. Kokusu çıktı mı hemen sütünü ilave edin. Kavurmaya devam ediyoruz. Rengi değişince hemen sütünü ilave edeceğiz. Sütü ekledikten sonra bir bardak su bardağı ile şeker atıyoruz. Üstüne bir vanilya atıyoruz.
Sütümüz kaynamaya yakın olunca sütümüzü döktük, görüyorsunuz. Hemen hepsini döküp de karıştırabilirsiniz. Bana yardım edecek kimse olmadığı için, tencere düşmesinden korktuğum için tek elle bu kadar oluyor. Hem sütü dök hem karıştır. İyice çırpın, içinde topak topak kalmıyor çırparsanız iyice. Sütü döktükten sonra bir bardak şekeri döküyorsunuz. Bir tane vanilya ekliyorsunuz. Süt kaynamaya yakın gelince hemen nişastayı karıştırıp tekrar içine döküyorsunuz. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha kaynatın ve altını kapatın. Muhallebimiz hazır oluyor. Bu şekilde tarif ettiğim şekilde kesinlikle eksik ya da fazla bir şey yok. Ölçekler zaten videoda mevcuttur. Kaynamaya yakın olduğu için hemen nişastasını döküyorum. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, hoşunuza giderse şayet like atmayı unutmayın. Evet, kıvama geliyor yavaş yavaş, sertleşti sütümüz. Evet, gördüğünüz gibi kaynıyor. Hemen altını kapatıyoruz. Benim böyle 5-6 tane kasem var. Onların içine hazırladığım bir kekten bir parça sakladım bitmeden önce. Ve kaselerin dibine koyacağım. Bu şekilde görüldüğü gibi. Siz daha ince koyabilirsiniz, daha kalın da koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz o ölçüde yapabilirsiniz. Bunların üstüne sıcak sıcak hemen muhallebiyi dökeceğiz. Tarifimiz çok basit ve hızlı, pratik bir tatlı. Evde hemen misafirlere en kısa şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Bunlar hazır. Hemen kırıntıları tabağa alalım. Bir kepçe yardımıyla kaseleri dolduracağız.
Kaseleri tam doldurmayın. Bir payı bırakın. Çünkü onun üstüne de başka bir şeyler ekleyebilirsiniz. Maksat taşmasın. Kaseler hazır. Bu şekilde 6 taneyi hazırladım. Hemen kaselerin bunları dolaba atmıştım. Soğudu ve geri çıkarttım. Hemen süslemeye geçelim. Süsleme kısmını nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Artan muhallebiyi plastik kaselere koydum. Maksat çöpe atmayalım. Onları da tüketeceğiz. Siz de bunların üstüne Hindistan cevizi fındıkla kapatabilirsiniz. Cevizle kapatabilirsiniz. Ben çikolatayla kapattım yarısını, diğer yarısını da kek parçaları koydum. Ve bu üstlerine de Hindistan cevizi koydum. Bu şekilde süsleme yaptım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. 3 tanesine tüm çikolata sıktım. Diğer üçüne de yarım yarım sıktım. 3 yarım olanlara kek parçaları koyacağım. Biraz farklılık olsun diye. Döktüğümüz kek parçalarını düzeltiyoruz eşit bir şekilde. Tezgah her zaman temiz olması gerekiyor. Her ne olursa olsun. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi hazır. Üstlerine de en son Hindistan cevizi atıyoruz azar azar. Ve tatlımız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. İzleyenlere teşekkür ederim. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız zili açmayı unutmayın. Tatlımız görüldüğü gibi bu şekilde harika bir tadı var. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.